Yeni videoma hoş geldiniz. Ben Eren, kanalına hoş geldiniz. Ve babam da yanımda. Merhaba baba.
Merhaba Eren.
En son burada kalmıştık.
Evet.
Bütün oyunu geçemedik ama.
Altı, altıncı bölümü geçemedik bir türlü. Ama bu sefer inanıyorum.
Evet, kaç kaç bölüm var?
Bu sefer bu sefer geçeceğiz.
Evet.
Gel bakalım şöyle yanıma. Hadi bakalım.
Aa, puanımız çokmuş hala.
Oynayalım. Hadi bakalım.
En son çok azdı şimdi.
Hadi bu sefer geçelim.
Bence de.
Bunlar şimdi parti yapacakmış.
Sıfır.
Partilerini yaptırtmayalım. İki, iki hırsıza.
Evet. Şey.
Oh, there's a cake here.
Bak pasta keseceklermiş. Hayır, biz pasta kesmelerine izin vermeyeceğiz.
What to do?
Önce
Hırsız çünkü bunlar. Hemen gir içeri.
Aha!
Koş.
I got it!
tamam.
I'm gonna surprise Boss.
Şey, önce yağı alacağız.
Şey o benzin bidonu. Ha, önce benzin bidonu.
Motor yağı da olabilir.
Hey, you!
Aa, hemen mi gördü?
Stop right there!
Hemen mi gördü ya?
You can run faster!
Diğeri de gördü.
Faster! Get me a glass of water, now!
Boş ver, koşsunlar, koşsunlar. Koşsunlar, devam et.
Diğeri geliyor.
Nereden geliyor?
Arkadan.
Ha, o zaman hemen dolan. Devam et, devam et. Çıkma sen. Çıkma, çıkma. Evet, evet. Tamam. Koşsun dursun o.
Bence de.
Koşsun dursun. Devam et, devam et. Dön hemen.
Uh, I could have sworn I saw that kid somewhere.
Dön. Ha. Kaldı öyle. Kala kalasın işte öyle ya. Biz öyle kaçarız. Hemen bidonu al buradan.
Tamam.
Benzin bidonunu. Hemen geçtim bak, geç. Uyuyun da bir rahat rahat işimize bakalım.
Um,
Hemen git. Ben şey nerede? Havuz nerede?
Lester!
Havuz o taraf.
You'd better not be sleeping, you lousy
Şu taraf.
Aynen havuza gidelim.
good-for-nothing tool!
Hemen onu, orada küçük havuz var ya. Küçük havuza at hemen onu.
Tamam.
Elimizden bir çıksın o ya. Onunla uğraşıp durmayalım ikide bir.
Evet.
At onu.
Attım.
Tamam. Hemen şimdi üst kata çıkalım.
Evet.
O merdiven var ya.
Uzun merdivenler.
Heh, aynen uzun merdivene gidelim şimdi.
Huh. I wonder where the money's hidden.
Biraz camların kenarından gitme de seni görmesinler. Devam et. Biraz kenardan koş.
Şey. Bak.
Ama öyle yavaş gidiyor.
<laughs>
Boş ver sen koş. Zamanımız gidiyor. Koş sen koş. Camlara yakın gidince seni gör.
I think there might be someone in this house.
Çabuk.
Görecek bizi.
Hemen çık. Hemen. Hemen çık, öbür kapıdan gir, tamam mı? Öbür, öbür, öbür kapıdan gir, hemen koş. Zaman kaybetmeyelim.
Bence de.
Koş. Koş koş. Koş koş.
Uh, I could have sworn I saw that kid somewhere.
Koş. Koş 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 koş. Aa, aa.
Oho biz.
Öteki dans ediyor galiba.
Oho biz yaptık kardeşim.
Evet, hadi bakalım. Hadi merdivene hemen.
Tamam.
Hmm, merdivende. Eh. Bu bölüm geçeceğiz değil mi baba?
Bakalım bakalım şey. Şu kameradan bak bakalım neredeler.
Hmm. Birisi...
Bak dur, yukarı mı çıkıyor öteki?
Evet.
Yukarı çıkıyor, dur. Bekle.
Şurada duralım mı?
Öyle dur. Biraz kafanı indir, görmesin, görebilir.
Ay çok gittim.
Ha, dur. Bas hemen ötekine bak bakalım nerede. Heh, dur dur dur. Sakın sakın.
Ay.
Aferin, eğildiğin iyi oldu, yoksa görecek. Ya tam bizim gireceğimiz yere girdi, gördün mü?
Ya evet ya. Dur ne yapıyor o bakalım.
Evet bak oradan.
Ne yapıyor?
Dolap, dolaba gitti.
<laughs> Oh, boss is gonna be so pleased if I find the money.
Bak bir şey aldı orada. Bas hemen. Aa, iniyor mu? Yo. Dur.
<laughs> I
Ne oldu?
Dur bakalım. Çıkıyor mu? Yukarı çık. Biraz çık çık biraz çık. Biraz çık çık.
Hı, İniyor.
Heh, bir çık birazcık. Ay, diğerine bak. Diğeri nerede? O tamam, o in.
wonder where the money's hidden.
Diğeri nerede?
Diğeri
Bas. Bas oraya bas. Bas bas. Bir daha bas. Bir daha bas. Nerede? Tam çık, hemen çık.
Lester, you'd better not be sleeping, you lousy good-for-nothing
Hemen gir. Hemen gir. Hemen spreyi al. Ha.
İnşallah almamıştır.
tool.
Hadi hadi. Almaz onu, bizi alacağız çünkü. Aç hemen. Çabuk çabuk. Yakalanacağız. Çıkalım hemen. Çıkalım hemen.
Şu.
Eren çıkalım hemen.
Çabuk.
Heh. Şimdi mutfağa girmemiz lazım Eren.
Şey baba. Aa,
Aa, geri gel. Enerjin var mı?
I think there might be someone in this
enerjim var.
Koş
<laughs>
house.
koş koş.
Birden çıldırdım.
Ben vallahi enerjim bitti zannettim.
<laughs>
<laughs>
Baba dur. Ay! Attım.
Ya spreyi niye attın?
Anam baba ne yapacağız?
Ya geri alacağız onu, dur.
Geri veriyoruz.
I wonder where the money's hidden.
Dur. Dur.
Uh, hey, I'm gonna get you.
Ya. Bak kendine bak orada, bak kendine bak. Görüyor musun?
Lester!
Biz de
Lester.
Uh, Lester!
biz de öbür kapıdan.
Hayır hayır. Spreyi alacağım, bu kapıdan gir.
Where is that nitwit?
Ay onu aldı mı acaba?
Hayır, onu attın, aç kapıyı. Dur. Dur gitsin dur.
Aa, garajdan çıkacak.
Dur bakalım nereden. Biz yine o yoldan gidelim o spreyi. Sen elin oraya geliyor, hep atıyorsun.
Ya baba keşke bu olmasa. Hı, tamam.
Koş. Git bakalım kenardan kenardan.
Nerede?
Bak orada, ben gördüm.
Nerede gördün mü?
Gördüm bak orada duruyor. Al onu çabuk.
Şimdi
That pea brain is holding me back.
Al. Şimdi mutfağa gidelim. Mutfağa nereden gireceksin?
belki şuradan şey yapabilir.
İyi. Hop. Girdim.
Tamam.
Buradan mutfağa gidebiliyoruz.
Öyle mi?
Ay.
Hey, you!
Nasıl gördü? Nerede? Ah, ben nereden göreyim?
Ay, yakalandın. Hadi bakalım bana ver gel.
Tamam, hadi.
Gel bakalım.
Enerjimiz bitti mi acaba?
Dur. Şimdi şuradan kaldığımız yerden başlayalım, oldu mu?
Bence de.
Şimdi şimdi reklam bitsin.
Hı hı.
Kaldığımız yerden. Şimdi burada köşede köşede görebiliyoruz ya.
Arkadaşlar ne yapacağız? Şey arkadaşlar ama bu oyunda yenmek gerekiyor değil mi?
Hadi bakalım, reklam bitti.
Yani ah kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz da. Sen şunu atlıyor da şunu bir alalım önce.
Evet. Ay baba inşallah buraya gelmiyordur.
Sen mutfak neredeydi?
Hı? E orası neresi? Orası değil baba.
Burası değil mi?
Hı.
Aa, aşağıya iniyor.
Baba şu karşısı.
Oh, oh, boss is gonna be so pleased if I find the money.
Sen daha iyi biliyorsun aslında. Aa!
Gördün mü?
<laughs>
Ee, pastayı bulduk da şeyler nerede?
Hey, you!
Burada.
Stop right there! Huh? When I see that little rascal again, huh? When I see that little rascal again, hey, you!
<laughs>
Baba sakın yakalanma.
Yakalandık. Enerjimiz bitti.
Neden?
Really thought you could
Gel.
Allah'ım yarabbim.
against us?
Gel gel. Gel gel bu tarafa gel gel gel.
Allah'ım baba. Eren dolaşıp duruyor.
Dur. Dur bakalım şu reklam bir bitsin.
Aa bu ne oyunu acaba?
Crazy diyor. Dur bakalım neymiş?
Crazy. Bence biz de bunu yükleyelim, tamam mı?
Bir bakalım mı? Biraz basit bir oyun ama dur bakalım.
Evet. Kızlar için herhalde, ben bilmiyorum.
Hmm, ben de çok sevmedim. Gel.
Çirkin bir şey.
Olabilir. Gel. Şimdi kaldığımız yerden başlayacağız.
Hı?
Kaldığımız...
O enerjimiz de şey
Şu şeyler neredeydi Eren? Maytaplar neredeydi?
şey babam sadece bir tane maytap alacaksın.
Nereden alacağız onları? Aa, burada.
Baba sadece bir tane.
Hangisini alacağım?
Onu mu al?
Bu mu?
He? Onu almana gerek yok.
Pasta neredeydi?
Pasta masada.
Gel gel gel.
Bitireceğiz. Değil mi?
Dur. Dur. Şunu bir atalım önce oraya. Heh. Şunu alalım.
Çabuk. Çabuk.
Evet.
Hey, you!
Evet.
Stop right there!
Uh, when I see that little rascal again, he...
Ne?
Dur dur dur, gel gel gel.
Baş...
Ama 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 şey yaptık.
Ne?
Görevi tamamladık. Dur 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 gel.
Evet.
Here for a while.
Gel.
Tamamladık.
Dur dur. Görevi tamamladık. Şu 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 reklam bitsin bak nasıl şimdi.
Gerçekten.
Ben orada kaçamadım. Sıkıştım kaldım. Ama yapmamız gereken görevi yaptık.
Evet.
Şeyi, spreyi masaya koyduk. Mum, mumu da e, pastanın üzerine koyduk.
Evet. Evet, çarpıya bas.
Dur bir saniye basalım.
Bas.
Tamam. Bak bak.
Ay nasıl?
Bak. Tamam, biz burada görevimizi yaptık.
Ay gördün.
We've got you now.
Ah.
Good luck escaping this.
Hep yakalanıyoruz ya.
Evet ya, dur. Oradan bir çıksak. Oradan bir çıksak.
Gerçekten.
Şey. Dur.
Ama ne oyunu acaba? Çok tatlı bir şeye benziyor.
Şimdi kaldığımız yerden devam etmek istiyorsak böyle reklam çıkıyor.
Hmm. Anladım.
Bu reklamı izleyince kaldığımız yerden başlıyoruz. Ben şimdi tekrar sıfırdan başlamak istemiyorum çünkü çok zor geldik o bölüme. Dur. Ha, bu kedi sanki güzel bir oyun gibi sanki.
Evet, onu yüklesek iyi olur.
Bak şimdi. Ha, buradan buradan işte kaçmamız lazım işte.
Hı hı.
Görevi tamamladık. Çıksak şuradan çıkabiliyoruz mu?
Hı hı.
Eren.
Hı hı.
Ay. Çıkmıyor.
Çünkü enerjim bitti. Enerji al.
E çıktım. Çıktım, çıktım.
Oraya saklan. Şimdi oyun başlar.
E bizim aslında görevimizi tamamladık.
Evet.
Dur bakalım. Birazdan şey olacak mı?
Aa, enerjimiz doldu. Aa, bitti.
Dur dur. Aa, onlar bak parti parti alanına girdiler, dur.
Git git.
Bak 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 tamam.
<laughs> Now this, this is a party.
Bak. Bak şimdi.
Aa.
Not too bad, Lester.
Ee, dur bak bak şimdi bak.
<laughs> Happy birthday, boss.
Happy birthday boss diyor. Bak. Ah, yanmaya başladı.
<laughs>
<laughs>
Çok güzel.
E, havuzda zaten benzin var, iyice yanacak, patladı. <laughs> Evet.
Ve şimdi kaçı?
Altı, altıncı bölümü de geçtik. Çak bakalım.
Evet, şimdi diğer bölüme geçelim.
Çak.
Hadi, hadi başlayalım.
Evet. Şimdi yedinci bölüme geçtik. altıncı bölümü geçtik en sonunda Eren.
Evet, şimdi diğer.
Tamam. yedinci bölümü de bir sonraki videoda. Tamam mı?
Evet, e, tamam.
Şimdilik bizden bu kadar. Görüşürüz çocuklar. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bye bye.